Şimdi ee, bu n herhangi bir tam sayı değil mi? Bu n'yi pozitif tam sayı almak işime gelmez mi? Değil mi? Şimdi ee, şuraya bir ek yapalım. Diyelim kanıtı n doğal sayıları için biliyoruz. Sıfırdan farklı tabii. İçin biliyoruz. Yani beş için biliyoruz mesela. Eksi beş için de bulabilir miyiz? Bu durumda x üstü e, bu durumda negatif tam sayılar için de bulabiliriz. Bu durumda negatif tam sayılar için de şimdi çözüm bulabiliriz. Niye? X üstü diyelim ki diyelim n negatif. Diyelim n sıfırdan küçük. Ne çözmek istiyorum? X üstü n eşittir a'yı çözmek istiyorum. Doğru mu? Değil mi? N negatif. X üstü n eşittir a'yı çözmek istiyorum. X üstü, X, X üstü n'nin tanımı neydi? X üstü eksi n üstü eksi bir'di. Doğru mu? Bunun tanımı buydu. X üstü n'nin tanımı n negatifken x üstü eksi n üstü eksi bir'di. Değil mi? Peki. Her iki tarafın tersini alayım şimdi. Demek ne bitir bu? Ancak ve ancak x üstü eksi n eşittir a üstü eksi bir. Her iki tarafın tersini al. Şimdi a sıfırdan büyük. Bu da sıfırdan büyük bir sayı tabii ki. Bu da bir doğal sayı şimdi. Bunun çözümünü bilmiyor muyum? Bunu, bunu çöz. O çözüm, bunun da çözümü. O zaman olur. Demek ki demek ki x üstü n eksi n eşittir a üstü eksi bir. Yani bir bölü a yani. Denkleminin çözümü, denkleminin pozitif çözümü aynı çözüm alıyorsun. X üstü n eşittir a denklemin çözümüdür.
Anladın mı herkes? Yani x üstü beş, x üstü beş eşittir yediyi çözmek istiyorsam eğer, bu ancak ve ancak x üstü beş eşittir e, bir bölü yedi değil mi? Yani bunu çözmesini biliyorsam bunu da çözmesini biliyorum. Bunu çözmesini biliyorsam bunu çözmesini biliyorum. Yani, onu söylüyorum. Peki. Demek ki bundan sonra demek ki artık n'nin bir doğal sayı olduğunu varsayabiliriz. N sıfırdan büyük varsayımını yapabiliriz. Evet. Neydi senin adın? Dilara. Dilara'nın verdiği bu şey üst sınır, A üstü N üst sınırı doğru değil. Ama bazen doğru. Eğer A birden büyükse doğru. A birden büyükse A üstü N A'dan da büyük değil mi? Kolaylıkla kanıtlanır bu değil mi? A üstü N A, A üstü N. Demek ki X üstü N A üstü N'den küçük eşit. Değil mi? Demek ki X A'dan küçük eşit. Demek ki X A üstü N'den küçük eşit. Yani eğer yaparız birazdan da A birden küçükse ama bu doğru olmayabilir. Ne diyor? X üstü N. Diyor ki X üstü N diyelim ki bir bölü iki aldık. bir bölü ikiden küçükse o zaman X bir bölü iki üstü N'den küçüktür. Bu çok küçük bir sayı. Değil mi? Bu, yani, yani. Dolayısıyla A birden küçükken bu doğru, doğru değil. Ama A birden büyükken doğru. Çünkü A birden büyükken ne oluyor? X üstü N küçük eşittir A. Bu A da A üstü N'den küçük. Demek ki X üstü N A üstü N'den küçük. Biraz önce gördük. Şurada bir yerde. Şurada. Şurada. Nerede? Burada. O zaman X A'dan küçük, küçük olur. A tabii ki A üstü N'den küçük. X A üstü N'den küçük olur. Değil mi? Ama daha iyisini yapabilirdiniz doğrusu. Daha iyi bir üstünü beklerdim sizden. Peki şimdi başka bir şey daha yapalım. Ee, şimdi bu A birden küçükse o A'yı birden büyük varsayabilirim. Bir başka deyişle eğer birden büyük A'lar için kanıtlamışsam birden küçük A'lar için de kanıtlamış olurum. Diyelim kanıtı kanıtı e, birden büyük. Bu arada A bir için kanıt şey belli. A bir, A bir ise eğer X'i de bir al. Demek ki A'yı birden farklı olduğunu varsayabilirim. Diyelim kanıtı birden büyük A sayıları için de biliyoruz.
O zaman ne olur? X, x üstü diyelim şimdi. Şimdi, şimdi A birden küçük olsun. A, A birden küçük olsun. X üstü n eşittir A'yı çözeceğim. Doğru mu? X üstü n eşittir A'yı çözeceğim. Ancak ve ancak daha önce yaptığımı yapabilirim. X üstü eksi, eksi n eşittir A üstü eksi bir. Yani bir bölü A. Böyle yazabilirim ama bu sefer eksi ne oldu? Bu negatif oldu. N'yi pozitif almıştım, değil mi? N'yi pozitif almıştım. Ama şöyle yapalım. Bu ancak ve ancak x üssü eksi birin n'inci kuvveti eşittir bir bölü a, değil mi? Şimdi n hala pozitif olduğundan eğer y sayısı y üstü n eşittir bir bölü a denkleminin çözümü ise çözümü ise x eşittir y eksi bir, y'nin tersi. Çünkü x bu x üstü eksi birin tersi değil mi? Bunun çözümünü al, onun tersini al. Sayısı x üstü n eşittir a denkleminin çözümüdür. Ve bir bölü a da bu bir bölü a da e, birden daha büyük tabii ki. Bu sayı birden daha büyük. Bunun denklem, bunun çözümü varsa eğer bunun da çözümü var. Bir başka deyişle x üstü beş x üstü beş eşittir e, sıfır virgül yedi. Bunu çözmek istiyorsak eğer şunu çözeceksin. bir bölü x üstü beş eşittir bir bölü sıfır virgül yedi. Şimdi bu sıfırdan büyük. Değil mi? Bu birden büyük pardon. Birden büyük. Demek ki böyle bir sayı var. Onun şimdi çarpımsal tersini al, x'i bulursun. Y üstü beş eşittir bir bölü sıfır virgül yedinin çözümü. Y onun çözümü ise eğer bir bölü y de bunun çözümüdür. Anlaşılıyor mu? Anlaşılıyor mu? <coughs> Demek ki artık A'yı birden büyük farz edebiliriz. Yani varsayabiliriz.
Artık N birden büyük, A birden büyük. O zaman Dilara'nın söylediği doğru oluyor. Değil mi? Ama öyle olmasaydı da bulurduk herhalde. <coughs> Birden büyük sayılar istiyorum değil mi? Yani şöyle yapalım. X üssü N A'dan küçükse bu A Dilara bir artı A'dan küçük değil mi? bir artı A'da birden büyük bir sayı değil mi? Dolayısıyla bir artı A üstüne daha daha büyük olmaz mı? Demek ki x üstüne küçüktür bir artı A üstüne ve nerede yapmıştık onu? Ve bundan dolayı aslında bundan dolayı x bir artı A üstü n'den küçük, bir artı A'dan küçük. Çünkü x bir artı A'dan büyük olsaydı x üstü n bir artı A üstü n'den büyük olacaktı. Değil mi? Demek ki bir artı A bunun üstüne olacak. A birden küçük de olsa büyük de olsa. Değil mi? Bu da bakıyorsun. Niye bu yanlışa bakıyorsun? A birden küçük de yanlış oluyor. Ha. A'yı birden büyük yapayım. A'yı birden büyük yapamam tabii A birden küçükse. Bir ekleyeyim A'ya. Anlaşılıyor mu? Anlıyor musun? Bak şimdi burada o da eğer A birden büyükse eğer A üstü N tabii ki A'dan büyük olacak. X üstü N A üstü N'den küçük. Demek ki X A'dan küçük. Yani A o zaman gerçekten üstünde olacak. Hatta bu buna, buna bile gerek yok. Bu yeterli. A birden büyükse. Peki. Demek ki şimdi A üstten sınırlı. Nereye geçeyim? Şuraya geçiyorum. Artık N sıfırdan büyük, A birden büyük. Belki işimize gelir zamanda. Az kısıtlamalar yaptım. Şimdi A kümesi bu olacak. A kümesi bu. A boş küme değil ve A üstten sınırlı. Demek ki A'nın en küçük sınırı var. S aldık.
Tamam. S eşittir süp A olsun. Ne göstereceğim? Ne göstereceğim? S karenin S üzeri N'nin S üzeri N'nin A eşit olduğunu göstereceğim. Amacım S üstü N eşittir A eşitliğini kanıtlamak. Şimdi hangisini önce yapıyorum bir bakayım. Diyelim sağ, bir, birinci, birinci durum. Diyelim S üstüne A'dan küçük. S üstüne A'dan küçük. Bu A bu. S, A bu, A, A, A bu, A nerede? A nerede? Ha, şimdi artık A üst sınır. A A'nın üst sınırı. Yani A, A'nın küçük A, A'nın bütün elemanı daha büyük. Çünkü A artık birden büyük. Değil mi? Burada yaptık. X üstüne A'dan küçük eşit ise A üstüne A'dan büyük. Çünkü A artık birden büyük. Demek ki demek ki X A'dan küçük. Değil mi? A A'nın üst sınırı. Yani A buralarda bir yerlerde. A buralarda bir yerlerde. Ve S üstü N de A'dan küçükmüş. Öyle diyor. Öyle, öyle varsayıyor. Çelişki edeceğim tabii ki. Değil mi? Ne yapacağım? Bir epsilon bulacağım her zaman gibi. S'den sıfırdan büyük bir epsilon bulacağım. Burası S artı epsilon olacak. S artı epsilon neyinci kuvveti? O da A'dan küçük olacak. Eğer S, S artı epsilon üstü N A'dan küçükse o zaman S artı epsilon A'da olmak zorunda. Ama S artı epsilon S'den büyük. S'den büyük elemanlar A'da olamaz ki. S çünkü en küçük sınır. Anlaşılıyor mu? Evet mi?
Evet.
Sen? Öyle bir sıfırdan büyük epsilon bulacağız ki S artı epsilon üstü N küçüktür A olacak. O zaman istediğimiz ilişkiyi elde edeceğiz. O zaman öyle bir epsilon bulduğumuzda, bu böyle bir epsilon bulduğumuzda bulduğumuzda işimiz bitecek. Çünkü ne olacak? Çünkü S artı epsilon N'den küçük olduğundan bundan ne çıkıyor? S artı epsilon'un A'da olduğu çıkıyor, değil mi? S artı epsilon A'daysa ama o zaman S artı epsilon S'den küçük eşit olmalı. Evet. S çünkü üst sınır. Buradan da tabii ki epsilon küçük eşittir sıfır çıkıyor ve bu da bir çelişki. Çünkü epsilonu sıfırdan büyük seçtim. Efendim.
S artı epsilon'un A'da olacağını nereden anladık?
Çünkü A'nın tanımına bak. N'ci kuvveti A'dan küçük olacak. S artı epsilon'un N'ci kuvveti A'dan küçük. A, A, A kümesinin tanımına bak. N'ci kuvveti A'dan küçük olan sayılar kümesi.
Anladım.
S artı epsilon'un N'ci kuvveti A'dan küçükse,
A'da olması.
yani şu, şu şekle iyi görmeniz lazım. S, A'nın elemanlarının, yani N'ci kuvveti A'dan küçük elemanların üst sınırı. S üstü N buradaysa o zaman yani hissediyoruz biz bunu. Çok küçük bir, biraz daha büyük al. S'den biraz daha büyük bir sayı al. Buraya düşmek zorunda. N'ci kuvvetler yani sıçrayarak gidemez. Yani şöyle bak. A burada, S üstü N burada. S de burada. Şimdi buradan çok küçük bir, buradan biraz da büyük, büyük bir sayı al. Bir T al buradan. T üstü N buraya geçemez. Çok küçük olursan eğer. Değil mi? T üstü N buraya düşecek. Buraya düşecek. O zaman da A'da olacak. Ama S'den büyük olduğu için imkansız. Bunu bir lemma olarak yazalım. Ön sav yani. Kullanacağız çünkü ileride. N ve A böyle. Değiştirmiyorum artık onu. Eğer S üstü N A'dan küçük ise, ise bir epsilon için, sıfırdan büyük bir epsilon için S artı epsilon üstü N A'dan küçük olur. Kanıtlayın bakalım bunu.
Ha, e, ne, ne kadar ne kadar zaman, evet. Ee, on dakika yeter sanıyorum. Ya bu arkadaşlar oradakiler ve buradakiler de bu e, zaman vermek benim hiç hoşuma gitmiyor. Yani istediğiniz kadar zamanını alabilmelisiniz aslında. Ve normal yaz okullarında da neredeyse öyle yaparız. Yani sınıfın yarısından çoğu çözdükten sonra başlarız şeye. Daha önce çözenlere de başka bir problem veririm. Ama burada online'da olmuyor maalesef. Sizleri göremiyorum, seviyenizi göremiyorum. Yani benim normal derslerimde e, bazen yarım saat, bir saat kadar verdiğim olur. Hatta üniversite derslerinde iki saat verdiğim olur. Yapana kadar. Ne yapalım yani maalesef burada öyle. Bir on dakika veriyorum. E, yapmaya çalışın. Eğer zaman istiyorsanız yazın. Siz de söyleyin zaman istiyorsanız. beş dakikada, on dakika daha diye. E, seve seve veririm. Şimdi bir on dakika diyorum. Ondan sonra şey, duruma göre arttırırız.